Geldik suya.
Suya geliyoruz.
Suyu ben teklif ettim sana. Derhal Celal'i acilen getir diye.
Evet, evet. Ama mükemmel bir şey oldu.
Çünkü acilen getirdik. Evet, bu yıllar, yıllarca bu memlekette evin bizim petrollerimiz var da çıkarttırmıyorlarmış da bilmem neymiş de bilen bilmeyen konuşur.
Hakikaten.
Var petrolümüz, çıkartılmaz. Çünkü bağlıdır. Aşağıda bu kadar ucuza petrol çıkıyorsa, gaz çıkıyorsa bilmem neyse kim ne yapsın senin petrolünü. Ben bu konularda işin ciddi olduğuna hala inanmayanlardanım duygu olarak. Uzmanlarına soruyorum, doğru diyorlar. Fakat bir meseleyi hep ihmal ediyorlar. Belki de kasıtlı olarak. Fırat ve Dicle bu topraklardan doğuyor. Bu ne Mitanya Nehri'ne benzer, ne Batı Şeria'da akanlara benzer.
Aynen öyle. Tövbe ya, onlar küçük sular.
Hiçbirine benzemez.
<laughs> Yani.
Yani bu Dicle ve Fırat böyle çıkar, akar. İşte bizim millet bakar buna. İşte sulama falan derken bir kere altta Araplar berbat bir şekilde tahrip ediyorlar kaynağı. Çok kötü kullanıyorlar o suları. Biz neyse bir baraj devrine girdik. Bu baraj devrinde tabii e, hiç şüphe yok. Sevin sevmeyin, herkesin kusuru vardır. Demirel genç mühendisliğinden beri, Su Genel Müdürlüğü'nden beri en önünü çeken bir adamdır.
Şimdi onu diyecektim. Demirel'in büyük hizmetidir.
Takımını tanır, etrafını tanır. Bu işi becerdi Türkiye'de. Keban çıktı, Urfa projesi çıktı, daha bir sürü projeler.
Bu arada şeyi söyleyeyim yalnız.
Tadını da kaçırdığı oldu. Çünkü nehirlerimizin debisi düzgün olmadığı için bu barajların çoğusu ölüme mahkum bir müddet sonra. Ama mühim değil, teknoloji yeni kullanım şeyleri bulabilir.
Fakat o barajlar için Demirel'e kredi verdin ya, Teknik Üniversiteye de kredi vermek lazım.
Ha? E nereye vereceğiz tabii?
Çünkü yani Demirel'in hocaları
Teknik üniversiteye mi vereceğiz sırf? Ben demiştim ki rahmetliye, <laughs> yani dediydim, bugünkü geri zekalı sistem olsa zat haliniz Afyon'dan sonra teknik üniversiteye giremeyecektiniz bile.
<laughs> doğru, doğru, doğru.
Biz de mahrum kalacaktık. Yani ne zannediyorsun, böyle lise olur mu ya? Hiçbir seçmece yok, bir şey yok.
Fakat Demirel, Demirel yedi inşaat denen sınıfın öğrencisidir. Yedi yıl okumuşlar Okan.
Üç sene, beş, üç değil mi?
Ve ya, ve bunlar Amerika'ya gidenleri var mesela Bozkurt Güvenç.
İki. Tabii Bozkurt teknik okuldandır ama Bozkurt çok zeki bir adamdı.
Çok şey. Ama diyor ki ben diyor M I T'ye gittim.
Ha.
Beni hemen diyor matematik asistanı yaptılar. Çünkü diyor bizim matematik bilgimiz İTÜ'den, İTÜ'den gelenlerin M I T'dekinden daha iyiydi diyor.
E tabii. E tabii. Hmm.
Şimdi Demirel, Kazım Çeçen falan gibi adamların yanında yetişmiş. Kazım Çeçen müthiş bir adamdı.
Frontinus Gesellschaft'ın, bu hidrolik mühendislerinin bir cemiyeti var Almanya'da.
Evet.
Frontinus Gesellschaft'ın bir Hagen madalyası vardır ki bu hidrolik mühendisliğinde verilen en büyük madalyadır.
Evet.
Onu Kazım Hoca aldıydı.
Evet.
Demirel böyle adamların öğrencisi.
Yani ne oldu kısacası? Bunlar güzel. Fakat Türkiye'nin üç hatta dört nesli belki enflasyonla yaşadık. Kolay değil o işleri yapmak. Şimdi bizim enflasyonla yarattığımız ağların, yani sulanmış Urfa Ovası'nın gayet kötü bir yan dallama sistemi, kılcallanma sistemi oldu. Bunun mesulü de e, o validir, adını da söylerim burada. Harputlu, Şehabettin Harputlu, o birisidir. İkincisi, burada araziler dışarı satılıyor. Böyle stratejik bir sahada satılma olmaz. Bir de konuşuyorlar. Ya satılıyor, İsrail şirketlerine bile satılıyor.
Evet, evet.
Perdeden orada adamlar var. Sen ne zannediyorsun? Yalan söylemeyin. Doğru konuşalım. Öbür taraf için de doğruyu konuşalım. Her şeyin doğrusunu konuşun. Yeter iş. Çünkü burada böyle artık iş öyle kaynamaz. Bura başka bir yeri geçmiş cemiyet. Hı. Safahat başka yerde. Hı. Bu bir. İkincisi, bu sistemi yürütmek lazım. Mesela Seyhan gibi bir barajın bile hala kılcal dalları tamamlanmış değil. Bu olmaz. Bu olmaz. Şimdi hakikaten çok doğru fark etti. Ben daha evvel de gene bu suyla ve mühendislikle alakam olan bir yakın akrabamdan bu ihtarı almıştım. Ama o tabii yazmadığı için zikretmem. Türkiye'nin iki nehirden başka önemli zenginliği yoktur beynelmilel alanda. Bu çok açık.
Bak, bu çok doğru bir laf abi.
Evet, yani buna ben kanaat getirdim.
Bu çok doğru bir laf.
Bizim bu iki nehirde eğer Kanuni Yavuz Sultan Selim Han bunu çakarak fütuhatını yaptıysa bir kere daha şapkamı çıkarırım. Bir köprü daha var.
Hiç zannetmiyorum ama. <laughs>
Bilmiyorum yani ama böyle. Bundan daha büyük zenginliğimiz yok. İki nehir. Bunun kullanımı tabii. Kullandırılması. Ve bu yüzden biz Suriye'nin de tarım alanlarını kuzeyde kontrol etmek zorundayız. Şunun için bu bir işgal falan değil. Doğrudan doğruya bu iki nehrin getirdiği sulamayı orada akıllıca dağıtmak, alıştırmak için bir müddet. Çünkü çok kötü kullanıyorlar. Bile bile açlıktan giderler. Bu bir. İkincisi tabii burayı Türklerin kontrolüne bırakmamak.
İsrail maalesef e, Batı Şeria'daki nehirlerin alttan falan kanallarını değiştiriyor bilmem ne. Bu oyundan kendi zararlı çıkar. Çünkü çok iç içeler. Bu neye benzer biliyor musun? Yüz yüze muharebe eden orduların zehirli gaz kullanması kadar ahmakça bir şeydir yani.
Evet, hakikaten.
Marne'da kullanılan şeyi niye efendime söyleyeyim Çanakkale'de kullanamadı herifler, bize acıdıklarından değil, kendileri giderler.
<laughs> Evet.
Yüz yüzesin yani, kim ayıracak o gaz?
Evet, evet, evet.
Bu da bunun gibi bir şeydir. Ee, bu iyi olmaz. Halbuki bu başkadır ve ben sana söyleyeyim, Orta Doğu'da her şeye rağmen böyle stratejik ana noktaları, yani su başını kontrol edebilecek tek devlet Türkiye'dir.